Merhaba, ben Doktor Öğretim Üyesi Ayşin Kaplan Sayı. Bahçeşehir Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi'nde Üstün Yetenekliler Eğitim Programları'nın koordinatörlüğünü yürütmekteyim. on sekiz yıldır üstün yetenekli çocuklarla ilgili alanda bilfiil çalışmalar e, yürütüyorum. Peki ne tür çalışmalar yapıyorum? E, aslında hem teorik hem de uygulamalı taba-, e, uygulama tabanlı çalışmalar diyebilirim. Çocuk üniversitelerinden üstün yetenekli çocuklara yönelik e, yaz programlarına, e, master düzeyinde üstün yetenekli çocukların öğretmenlerinin eğitilmesine ve tabii ki üstün yetenekli çocukların eğitimlerine yönelik çok fazla e, projeyle üstün yetenekli çocuklara ve ebeveynlerine hizmet götürmeye çalışıyorum. E, bu projelerden birazcık bahsetmem gerekirse, e, özellikle e, destek eğitim e, konusunda zenginleştirilmiş destek eğitim projesi, e, Okulum Beni Anlıyor, Yeteneğimi Destekliyor projesi, e, STEM for Girls projesi, e, onun dışında Bilimin Efsane Kadınları projesi sadece yürüttüğüm projelerden birkaçı. E, bu sebeple e, hep şuna inanıyorum. E, eğer gerçekten üstün yetenekli çocuklarımızın ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorsak, bu sadece e, uygulama, e, teorik anlamda değil, aynı zamanda uygulama olarak da e, bu ihtiyaçlara cevap vermemiz gerekiyor. Üstün yetenekli çocuk e, kimdir ya da üstün zeka ve yetenek ne demektir? E, küçük e, kavramsal açıklamalar yapacak olursam bir kere e, üstün yetenek, e, özel yetenek bireyin belli bir alanda performansa dönüştürdüğü e, bir e, kabiliyet diyebiliriz. E, fakat üstün zekalı ve yetenekli dediğimizde aslında bu yetenek alanlarının bireyde potansiyel olarak bulunduğundan bahsediyoruz. O zaman özetle şunun altını çizebiliriz. Evet, çocuğumuz üstün zekalı ve yetenekli olabilir. Bu bir potansiyel olabilir. Potansiyel olarak var olabilir. Ama bunu performansa çevirmek için, bunu ürüne çevirmek için mutlaka ve mutlaka e, bunu yeteneğe dönüştürmemiz, doğru eğitimlerle çocuklarımızı desteklememiz gerekir. Peki üstün zekalı ve yetenekli çocuk kimdir? Aslında öncelikle kim değildir de baş, değildir sorusuyla başlayalım. Bir kere üstün zekalı ve yetenekli çocuk okulda dersleri çok iyi olan çok başarılı çocuk değildir. Değerli öğretmenlerimiz ve sevgili ebeveynler. Onun dışında ne değildir? Kurallara uyan çok akıllı çocuklar da olduklarını ya da Bizim tabirimizle çok akıllı çocuklar olduklarını da söyleyemeyiz. Genellikle üstün yetenekli çocuklar kendi sevdikleri ilgi alanlarıyla ilgili uğraşmak isteyen, sürekli zihinsel anlamda kendisini ve çevresindekileri zorlayan, sürekli kendini geliştirmek isteyen ve çoğu zaman var olan kuralları, otoriteyi sorgulayan, bunlara baş kaldıran ve var olan sorunlara kendi yenilikçi bakış açısını katmaya çalışan çocuklardır. Üstün yetenekli çocukların eğitimi tabii ki ülkemiz için çok önemli bir konu. Umarım yetkililer, Milli Eğitim bu konuya çok daha fazla eğilir ve bu çocuklarımız hak ettiği eğitimleri alırlar. Neden kastediyoruz üstün çocuğun eğitimi derken? Aslında bu çocuk eğitimini bir özel okulda alsın ya da bir devlet okulunda alsın, kendisine uygun üstün çocuklarla birlikte bir özel üst sınıfta alsın, nerede alırsa alsın, üç temel özelliğinin çok ciddi desteklenmesini önemsiyoruz. E, ne bu özellikleri? Bir tanesi düşünme ve eleştirel düşünme becerileri. Özelliklerini üstün yetenekli çocuk kimdir anlatırken altını çizmeye çalıştım. E, zihinsel anlamda zorlanmaya ihtiyaç duydukları için özellikle programın onlar için zorlayıcı olması gerekiyor ve bunu da ancak problem temelli, üst düzey düşünmenin entegre edildiği, araştırma sorgulama temelli, proje temelli eğitimlerle yapıyoruz. Bir diğer alan yaratıcılık. Yaratıcı üretkenlik toplumsal anlamda bizim aslında üstünlerden de beklediğimiz en önemli kısım. Ee, ve bu yüzden de hep diyoruz ki üstünler eğitimini yüzde yirmilik, toplumun en üst yüzde yirmilik kısmına yaygınlaştırmamız gerekiyor ki o yaratıcı üretkenliği yakalayabilelim. Çünkü araştırmalar şunu gösteriyor. Birey, yaratıcı üretkenlik gösteren bireyler toplumun en üst yüzde yirmilik kısmından çıkıyor. O yüzden biz üstün yeteneği tanımlarken sadece genel zihinsel yetenekle sınırlı kalamayız. Yaratıcılığı ve mutlaka motivasyonu da göz önüne almamız gerekir. Ve burada en çok dikkat ettiğimiz şey de şu: yaratıcılığı mutlaka programlarımızda önemli ele almamız ve yaratıcı düşünme tekniklerini çocuklara öğreterek programlarımıza entegre etmemiz çok önemli. Bir üçüncü boyut, üstün zekalı çocuk ne değildir dedik ya, sosyal duygusal anlamda her zaman çok popüler olan çocuklar bekleme, e, beklemiyoruz. E, bir kere öyle çocuklar değildir. Aksine çok duyarlı olan, bizden on kat daha şiddetli duya, e, duyguları hisseden, hayata karşı kırılgan, çabuk incinebilen, e, çoğu zaman arkadaşları tarafından kabul görmekte zorlanan çocuklar olabiliyor. Bu sebeple de sosyal duygusal gelişimlerinin desteklenmesi, Bizim için çok ana, çok anlamlı. Bunu yaparken de işte bilişsel terapi, bilişsel davranışçı terapi veya sosyal duygusal gelişim programlarından yararlanmamız çok önemli. Yeni çıkan kitabım Üstün Yetenekli Çocuğun Yaşam Üçgeni'nde aslında tamamen bunu ele alıyorum. Bu üçgen düşünme, eleştirel düşünme, yaratıcılık ve sosyal duygusal gelişim desteklenmesi kapsamında oluşturulan bir üçgen. Ama tabii ki artık yirmi birinci yüzyıldayız. Bu üçgene bir destek de teknolojinin etkin kullanımı diyoruz. Çünkü ne diyoruz? Yaratıcılık dediğimizde de aslında iki T bir Y diyoruz. Öncelikle hoşgörü, yani tolerans. Bir diğer basamak teknoloji, teknolojinin iyi kullanılması, teknolojinin yaratıcılık için kullanılması, teknoloji yoluyla yaratıcılığın ortaya çıkarılması ve bir diğer aşamada e, tabii ki yetenek, yani yeteneğin gelişimi. Yine yeteneğin gelişiminde de teknolojiyi çok iyi bir katalizör, yani aracı olarak kullanmamız söz konusu. Ama tekrar altını çiziyorum. Ne zaman ki eğitim ortamlarımız, öğretmenlerimiz, ebeveynlerimiz bu çocuklarımıza daha özgür ve hoşgörülü bir ortam sunabilirler. Aslında o zaman doğru üstün yetenekler eğitiminden bahsedebiliriz. Ee, üstün yetenekli çocukların sosyal hayatları nasıl olmalıdır konusu gerçekten çok önemli. Çünkü üstün yetenekli çocuklar üç farklı davranış sergileyebiliyorlar. Hem eğitim ortamlarında hem de genel yaşamlarında. Bir tanesi şu oluyor. Eğer kabul görmediğini düşünüyorsa çocuk kendisini tamamen toplumdan izole edebiliyor. Ee, ve hiçbir şekilde iletişim kurmuyor. Bir diğeri kabul görmek adına ortamın palyaçosu haline gelebiliyor. Ee, onları güldürmeye çalışıyor. Sürekli dikkati üstüne çekmeye çalışıyor. Bir diğer gördüğümüz özellik ise e, aslında iyi çocuk olma özelliği. Kabul görmek adına potansiyelini geri plana çekip e, ortamda ne isteniyorsa tamamen bunu yapıyorlar. Ama bu sefer de maalesef potansiyelleri köreliyor. E, burada e, sosyal gelişimi desteklemek için bu çocuklarda en çok üzerinde durmamız gereken nokta aslında bir kendini kabul etmesi ve farklılıklarını kabul etmesini sağlamak. Etkili iletişim kurmayı, ben dilini öğrenmesini sağlamak, çatışma durumlarında bu çatışmalarla nasıl baş edebileceğini, yani çatışma çözme konusunda becerilerini geliştirmesini sağlamak ve bunun dışında da genel anlamda problem çözme becerilerini arttırmak sosyal ve duygusal gelişimleri için çok önemli. Şunun da tabii ki üzerinde çok durmamız gerekiyor. Duygularını tanımaları ve ifade etmeleri de çok önemli. O yüzden siz değerli ebeveynlerimizden, öğretmenlerimizden hep şunu istiyoruz. Lütfen hem sınıfta hem evde çocuklarınızla duygularınızı konuşun.
Bunları ifade edin, ne hissettiklerini sorun. Bunlara yönelik küçük oyunlarda oynayabilirsiniz. Evet, e, öncelikle şunu söyleyeyim. Üstün yetenekli çocukların değerli ebeveynleri. Sizler e, hem benim için hem benim gibi alanda çalışan uzmanlar için çok değerlisiniz. Bunun dışında böyle bir çocuğunuz olduğu için de çok değerlisiniz. Bu çocuğu iyi yetiştirmek ve bu çocukla ilgilenmek için çok güçlü olmanız, duygusal anlamda sizin de çok pozitif olmanız gerekiyor. Birinci önerim şu olur. Evet, incinebilir bir çocukla karşı karşıyasınız. Çok çabuk demoralize olabilir ve bunun, o, o, bu durum onun potansiyelini açığa çıkarmasını engelleyebilir. O yüzden lütfen sizden ricam şu: öncelikle kendiniz çok iyi bir yaşam koçu olun. Hem kendinizin yaşam koçu hem de çocuğunuzun yaşam koçu olun. Yaşam koçluğundan neyi anlatmak istiyorum? Çocuğunuz en ufak bir sıkıntıda düştüğü bir e, stres durumunda ya da e, kaygı durumunun ortaya çıkmasında hemen onu e, tuttuğunuz yerden alıp yukarıya çekebiliyor olmanız gerekiyor. Durumlar konusunda konuşturup, alternatifler üzerinde düşünüp, bu duygularla nasıl baş edebileceği konusunda rehberlik yapıp çocuğunuzu hayata karşı dik bir şekilde hazırlamanız gerekiyor. Onun dışında e, en büyük tavsiyem şu olur: lütfen çocuklarınızı sorun durumlarıyla karşılaştırın. Yani bazen bunu çok yaşıyoruz. E, diyoruz ki yan tarafta yaşanan yoksulluğu, yan mahallede yaşanan yoksulluğu çocuğunuza gösterin. Ama bu sefer şöyle bir argümanla karşılaşıyoruz: çocuğumuzun psikolojisini mi bozalım? Lütfen bundan korkmayın. E, çocuklarınızın e, göğüsleyebileceği problem durumlarıyla mutlaka ve mutlaka çocuklarınızı karşılaştırın. Toplumun sorunlarını ortak edin. Çözümleri bulması konusunda onu yönlendirin. Bu konularda gönüllülük çalışmalarına çocuklarınızı mutlaka dahil edin. Ve tüm bunları yaparken aslında yirmi birinci yüzyıl becerileri dediğimiz, işte yaratıcılık, eleştirel düşünme, iletişim kurma, takım ve işbirliği halinde çalışma gibi becerileri geliştirmek için keza teknoloji okuryazarlığı, finans okuryazarlığı, elinizden ne geliyorsa yapın. Şöyle bir araştırma yapmış Profesör Doktor Mustafa Yavuz Hoca. Ee, yetişkinlere yüz yetmiş üç taneydi yanlış hatırlamıyorsam, yetişkine sormuş. Demiş ki okullar bize neyi öğretemedi? Okullar size neyi öğretemedi? Listeleyin. Ne gelmiş olabilir? İlk üç cevap. Evet. Birinci cevap takımla işbirliği halinde çalışma. Demiş ki bireyler, takım halinde çalışmayı öğrenemedik. Halbuki iş yerleri bizden bunu her daim yapmamızı bekliyor. Çünkü biz çok rekabete dayalı bir sistemde yetiştik. E, o yüzden de takım olmayı hala çok becerebildik mi? Soru işareti. Ve ikincisi zaman yönetimini bilmiyoruz demişler. Kesinlikle okullarımızda zaman yapılandırılmış. Çocuk zaten o zamanı geçiriyor ve eve geldiğinde de ne yapıyor tabii ki? Yine belirlenmiş bir zaman var. Ya annesinin takvimine uyuyor ya da işte bir şekilde bizim zorlamamızla bir takvim oluşturabiliyor. Onun dışında da bütçe yönetimi denmiş.
Bu konulara özellikle yirmi birinci yüzyıl becerileri diye araştırırsanız bu becerileri geliştirecek her türlü etkinlik, her türlü aktivite, her türlü toplumsal çalışma üstün yetenekli çocuklarımız için çok anlamlı.